Aile Halleri 12. Bölüm. Baba birazcık gezebilir miyiz? Hayır oğlum, işim var. Hadi baba hadi ya. Oğlum işim var diyorum. Ya beni kırmayıp da birazcık gelsen ne olur ya. Tamam. Ama bak sadece bir saat. Tamam mı? Aa doğru ya. Ben sana söylemeyi unuttum. Biz eniştenlere gideceğiz anamla. Bak biz eniştenlere gideceğiz, tamam mı? Sen burada susudur. Ben gelince bineriz, tamam mı? Ya boş verin eniştem miştim. Gel işte gidelim ya. Oğlum hayır dedim. Tamam ya tamam ya. <sighs> Adam ol. Tamam biz çıkalım hadi. Al işte gittiler ya. Ben ne dedim ben ya? Ne dedim ben? Kapat şu kapıyı ya. Of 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 of. Of ya niye ya niye niye niye? Heh, babam geldi kesin bir şey unutmuşlardır. Geldim geldim. Siz de kimsiniz? Biz hıyarto mafyalarıyız. Borcunuzu ödemediğiniz için sizin kafanızı patlatacağım lan. Gel buraya gel. Durun yapmayın. Ah, al sana al gerizekalı gerizekalı. Sıkarım kafana şimdi seninle. Al sana al. Ah, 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 ah. Yapmayın ne olursunuz, tamam yeter. Tamam yeter, hadi gel gidelim. <laughs> Hıyartolar. Siz bunu göreceksiniz. Oh vallahi bu barda bu bara hep gelelim vallahi. Çok güzel bir bar buraya. Hey, ne oluyor lan? Hey, bu saldırdığımız adam değil mi? Evet, ben oyum. Bugün bana çektirdiğiniz çilelerin hepsinin hesabını size soracağım. Çıt çıt.
Ha! Ha! Ya yardım edin, yardım edin. Yardım. Hadi ölsene lan hani. Barbie filmine iki bilet lütfen. Bir anda her şey gerçekleşti. Ne olduğu bilinemeyen bir savaş düzenlediler. Ve sonra olan olmuştu. Her şey artık sona ermişti. Ve hayat güzel bir güne denk gelirken bir anda o geldi.
Hussein.